Merhaba, günaydın arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Size 435.000 TL bir tane 2+1 daire göstereceğiz. Dairenin etrafı böyle bahçe arkadaşlar. Diğer tarafta da var. Bu tarafta da var. 435.000 Türk lirası. Bir de bunun üstü var 470.000. Bunun üstü 470.000, bu 430.000. İkisini de göstereceğiz size arkadaşlar. Neden bu 430, diğeri 470.000? Gel binayı da biraz gösterebildin mi? Hafif, yavaş, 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 yavaş. Çok yavaş. Binamız bu. Hepsi satıldı. Son iki tane kaldı. Bu diğerine göre yer seviyesinin altındadır. Bodrum değil ancak yer seviyesinin altındadır. 430 bin. Ama bana göre bahçesi daha güzel. Gel babam bahçeyi bir göster. İki tane daire var bu pozisyonda. Diğeri satıldı, bu kaldı. Bakın arkadaşlar, burası bahçesi. Gel babacığım. Evet. Buraya kadar bu 435 binlik daire için ideal bir bahçe olmuş. Bir daha dön. 435 bin defalarca demek istiyorum. Şimdi 435 bin bu daire. Bunun üstü 470 bin. İkisini de size özetlemeye, göstermeye çalışacağız. Girişi de müstakil, bağımsız. Şimdi burayı bir göster. Yok, babam bir geri gider misin? Kurban oldum. Ha. Şimdi arkadaşlar bakın, o merdiveni gördünüz mü? Gel. Bahçeyi göstere göstere gel. Bakın önü komple açık. Bu merdivenle buraya geliniyor. Bu satılmış daireye giriliyor. Ve gel şimdi benim olduğum yere. Gel babacığım. Şimdi döndük. Bizim size sunduğumuz dairede sevgili arkadaşlar böyle yol seviyesine çıkılıyor. Burada yol var. Diğer taraf zaten yer seviyesi. Buradan indim geldim. Bu dairemize giriyoruz. Buradan yani o merdivenle inildiği için 430.000 TL. Ve gel binanın ana girişinden girelim. Burası salonla mutfak ama siz iyice kavrayasınız diye biz tekrar size nereden gelmek istiyoruz? Binanın ana girişinden. Binanın ana girişinden size dairemizi sunmaya çalışacağız. Arsa böyle eğimli ya, üst tarafı yol seviyesi. Dolayısıyla oradan iniliyor yol seviyesinden aşağı ama bu taraf zaten yer seviyesine geliyor. Bakın burada sıkıntı yok. Burada bir şey var, ayağım bulamaça gelmesin. Gel babam gel.
Ve geldik inşaat. Hemen böyle çok detay girmedim. Burada çöpler var. Asansörlüdür. Evet. Çünkü çöpleri gösterme, temizlememişler. Ve geldik değerli arkadaşlar. Ya işte yani biraz yavaş yavaş. Bir geri git baba. Yavaş derken. Şimdi burası koridor. Oda. Bir tane oda da burada. Etti iki oda. Tavanlar da elektrik olsaydı bu arkadaş iyi inşaat yapıyor. Yeni sıfır inşaattır. Gel babam şimdi. Ta geç oraya, bir daha salon oraya geç. Aman aman aman. Değerli arkadaşlar işte bu koridorumuz. Oda 1, oda 2, banyo. Bu tarafta da salon mutfak var. Gel bu odayı göster. Temizlik yapılmamış. Koridorda da böyle tenekeler falan vardı. Dedik göstermeyelim. Bu oda 1. Gel buradan göster. Şuraya detaylı gösterelim. Bu oda 1. Bahçeye de çıkıyor. Evet, bu birinci odamız. Şimdi burayı gösterdik. Çıkalım babam. İkinci odaya doğru. Hoy memo mem abasi. Abasi can odro memo. Horteki serfinazi. Bu da ikinci oda. Ufaltıyor musun ekranı? Odayı tam alıyor mu? Bu da ikinci oda. İnşaatın kalitesi sıkıntılı değil arkadaşlar. İyidir inşaat kalitesi. Yani ve geldik. Burası da banyo. Üstteki de bunun aynısıdır herhalde. Üste de bakacağız. Bu da banyo. Ben kapıyı biraz kapayım. Duşakabini göster. Ceylan yok. Gösterdin. Bu da banyomuz. 435.000 TL'lik evimiz. Ve sevgili arkadaşlar, burası da salon. Sen şimdi geç dışarıda bu pencereden salonla mutfağı göster. Daha net olur. Şimdi salonu biraz sabredelim arkadaşlar. Size iyice sunmaya çalışalım. Kaloriferin altyapısı var. Salonumuz, mutfağımız da burada. Önünde de bahçe var. Evet. Bu 435.000 lira. 5.000 lira da herhalde demiş ki küsuratı olsun. Ve gel bunun üstünü gösterelim. Üstünü gösterelim. Gel baba. Şimdi değerli arkadaşlar, bunun üstünde gösterelim. Dilersen kapat, üste girelim. Ve 470 binlik ikinci dairemize girdik. Yine koridor böyle. Evet ve birinci odamız yine oda 1. Alttakinin aynısıdır. Sadece bu bir kat üsttedir. Bütün odalarda işte bir televizyon yeri koymuşlar. Bu da 470 bin. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne çok yakın. Efendime söyleyeyim, bu kurumsal marketler var. Liman yolu hemen yanında. Liman yolu hemen yanında bakın.
Burada da yine televizyon kurulmuş altyapısı. Bu da ikinci odamız. Bu da ikinci oda. Bir tane 435 binlik gösterdik. Bir de bu banyoyu da göster bana. Dur bir dakika. Elimi yıkamam lazım şimdi. Evet. Heh. Bir duşakabini de göster. Bu da 470 bin. Evet, 470 binlik dairenin iki odasını, bir banyosunu gösterdik. Ve geldik. Burası da geç o köşe. Geç babam. Biraz hızlı oldu, millet bize demesin kafayı yedik, kafamız dolandı. Burası buzdolabı yeri. Burası çamaşır, evye, fırın. Böyle tatlı bir mutfağımız var. Şimdi geç buraya. Geç baba buraya. Balkonda göstereceğiz. Sevgili arkadaşlar, buraya da televizyon düşünülmüş. Buradan da ne olur? Böyle bir köşe atılır böyle. İşte artık güzel bir daire sunmuş olduk size. Ve bunun önünde, evet, bu kuzey cepheye bakıyoruz şu anda biz. Bunun önünde de zaman geçirebileceğiniz bir balkon koymuşlar. Heh. Bu da balkonumuz. Bir musluk koymuşlar. Bir priz var. Ve şimdi oraya geç, bir daha böyle hem balkonu göster hem de böyle çevreyi de göstermiş olursun. Bu köşeye geç babam. Heh. Burası da bizim balkonumuz. Çevreyi gördünüz. Burayı size sunduk sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler diliyorum.